Bir kıssadır Kur'an'da okunur Yunus'un hali. Her bir harfi bir hikmet, bir işaret, bir ali. Zahiri mana onu anlatır, Nebiye bir ders. İşari mana bize uzanır. Ey gafil nefs! Düştü bir balığa, karnında zifiri bir gece. Önünde üç zulmet, üç mehlike, üç girdap. Balık, deniz, gece. Sebepler kesildi eli. İns ve cin toplansa edemezdi onun emeli. Anladı aczini, yoktan kuvveti, noksanını, sığındı ona. Okudu o nurani münacatı. La ilahe illa ente, sübhaneke inni. Zalimlerden oldum ben, kusur bende. Sen sübhan. Bu ihlas sırrıdır. Tevhid nuru, ehadiyet. Köpükten süslere değil, sultana iltica. Balık gemi oldu. Zindan oldu selamet yolu. Kurtuldu hem nebi hem de ümmet. Ey şu asrın Yunus'u! Bak bu haline ağla. Onun derdi yetmiş yıllık, senin derdin ebede bedel. Onun balığı bir et parçası, senin balığın nefs. Yutarsa mahveder o ebedi olan ömrünü hep. Onun deryası coştu, dalgalandı bir müddet. Senin dünya derdin ebedi hayatını soldurur hep. Onun gecesi karanlıktı, sabahı beklerdi. Senin istikbalin zulmet. Ne olur halin, gördün mü? Öyleyse haykır, o münacatı bin kere daha fazla. Nefs balığından, dünya dalgasından, istikbal zulmetinden kurtaracak yalnız O'dur. Sani-i Zülcelal'den. Bu sırrı ehadiyettir, bu nuru tevhiddir. Sebep perdesini yırtan Halika ilticadır.
Yunus'un balığı oldu bir berki imdat. Senin nefsin de döner bir binek-i saadet. Risale-i Nur gösterdi bu sırrı azimi. Lemalarında parlar bu hakikat, bu nurani. Ey dost, anladıysan vazgeç sebepten, illa Allah de. Kurtul balıktan, deryadan, geceden. Ebedi hüsran olmasın sana.